Selin, hazır mıyız? Elim burada. Senden ricam ayak ucuna çıkarak yavaşça kolları çapraza yukarı doğru aç. Yukarıda nefesini ver. Evet. Yeterli Selin. Aynısı geriye yana. Ayak ucuna çıkarak. Çok iyi. Bacakları biraz açar mısın? Kollar şu pozisyonda. Ayak ucuna çıkarak şu. Ayak ucuna çıkarak kollar yanda ve yukarıda. Evet. Çok iyi. Yukarıya doğru nefes ver lütfen. Evet. Yeterli. Bacakların birazcık açık. Ellerin şu pozisyonda. Sadece sağa doğru gidiyorsun. Sağa doğru dizini kırıyorsun. Her kırdığında şunu yapıyorsun. Yukarı gelince yeniden nefesini veriyorsun. Şu. Evet. iki. on tekrar yapalım. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Son. Diğer yana. bir. iki. üç. dört. beş. altı. Çok iyi. yedi. sekiz. dokuz. Son. Çok güzeldi. Bacakların birazcık açık Selin. Ellerin şu pozisyonda. Avuç içleri gökyüzüne doğru bakıyor. Sen ayak ucuna çıkıp elinin tersini yukarıda birleştiriyorsun. O sırada nefes veriyorsun. bir. iki. üç. dört. beş. altı. Evet, çok iyi. yedi. sekiz. dokuz.
Son. Sol ayağın önde, sağ ayak geride. Ellerin şu pozisyonda, avuçları tam karşıya bakıyor. Sen öne doğru gelip ellerin tersini birleştiriyorsun. Önde yukarı geldiğinde nefesini veriyorsun. Bir. Evet. İki. Üç. Yukarıda nefesini ver. Evet. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Son. Çok iyi. Ellerin şu pozisyonda. Dizlerin yanlara doğru bakıyor ayak uçlarında. Ellerini aşağı doğru bastırdığında nefesini veriyorsun. Şu. Hadi bakalım. Evet. Biraz daha açabilirsin ayaklarını. Çok güzel. Aşağı doğru ellerini bastırırken sağlam bir nefes ver. Yukarıda güzel nefesini al. Evet. Çok iyi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Çok güzeldi. Ayak uçlarının birbirine bakıyor Selin. Ellerin tam göğüs kafesinde. Bu sefer şu. İniyorsun aşağıya, çok çok fazla değil. Yukarıda sağlam nefes veriyorsun. Hadi bakalım. Dizlerini kırıyorsun. Dizlerini kırıyorsun. Evet. Bu. Çok güzel. Devam. Yeterli. Sol ayak öne doğru bakıyor. Sağ ayağın da sağ tarafına doğru. Sağ ayak ucu. Sol elin burada önde. Avuç için yere bakıyor sol elde. Sağ elde de tam tersi. Sağ elin avuç içi yukarı. Sol el avuç içi aşağıya bakıyor. İniyorsun. Öne doğru geliyorsun. Yukarıda nefes veriyorsun. Hem kendini geriye itiyorsun hem de sağlam bir nefes veriyorsun. Bak. Tamam mı? Haydi bakalım. Evet. Sol el avuç içi yere baksın. Yere baksın. Öbürküsü avuç içi yukarı doğru. Evet. Ayağını bence biraz daha açmalısın. Sol ayağını bu tarafa doğru. Dengede dursun. Evet, başla.
Evet. Tam bize doğru bak. Karşıya doğru bak. Güzel. Evet, devam. beş dört üç, evet. iki bir. Ayak değiştir. Pozisyonu değiştir. O ayak ucu, sağ ayak ucu ta-, kameraya baksın. Çok güzel. Evet. Güzel. Güzel nefes al. Sağlam ver. Evet. üç dört beş altı yedi sekiz dokuz son. Güzel. Normal pozisyona geçiyorsun. Ellerin şu pozisyonda. Şimdi senden ricam şu. İniyorsun. Ayak ucuna çıkıp yukarıda nefes veriyorsun. Buraya iniyorsun. Ayak ucuna çıkıp yukarıda kolları geriye atıp nefesini veriyorsun. Çok iyi. bir iki. Sağlam nefes al aşağıda. üç. Güzel. dört beş altı yedi sekiz. Çok iyi. dokuz. Son. Dinleniyorsun. Ayak uçlarını yine yanlara doğru aç. Aşağı doğru in ve sadece kollarını öne doğru iterken nefesini ver. Aşağıda in, aşağı in. Evet. Başla. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Güzel. Ayağını tutabilirsen şöyle tut. Dengede durabilir misin?
Durarım.
El, elim burada ve devamlı parmak basım var ve sadece nefes veriyorsun kolunu her ittiğinde. <laughs> Evet. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Güzel. Ayakların biraz açık. Senden ricam elin şu pozisyonda. Her seferinde sağ dizini yukarı doğru kaldırdığında kolunu önde birleştir. Birleştirdiğinde nefesini ver. Başla. on tekrar. bir. Çekebildiğin kadar yukarı yalnız. iki. Evet. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. Çok iyi. dokuz. Son. Lütfen ayak değiştir. bir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Çok iyi. Ayak uçlarını şöyle hafiften açıyorsun. Senden ricam elim burada. Ve her seferinde şu. Dizini her kırdığında kolunu öne doğru it. Ve yukarıda nefesini ver. Başla. Yukarıda nefesini ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, evet, sekiz, dokuz, son. Güzel. Ellerin şu pozisyonda. Senden ricam şu pozisyonda kal ve bak şu çok küçük sıçramalar. Çok küçük ayak ucunda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Şimdi şöyle güzel birkaç tane derin nefes. Ayak ucuna çık. Ve rahatla. Hadi bakalım. Evet. Bir tane daha. Yeter. Bacağını al. Açabildiğin kadar aç. Elin şu pozisyonda. İn aşağıya, nefesini ver ve kolunu it. Güzel. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Diğeri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Dumbbell'ları alabilirsin. İyi misin?
İyiyim.
Sol ayak önde. Bayağı bir önde sol ayağın. Elin burada. Bak öne doğru gitmiyorsun. Aşağı doğru iniyorsun. Yani bu sefer arkadaki ayağın dizini güzelce kırıyorsun. Evet. Öndekini de kırabilirsin. Aşağı in. Olduğun yere çök yani. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, güzel, dokuz, son. Ayak değiştir. Yukarıda sağlam nefes var. Olduğun yere çök. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, çok iyi. sekiz, dokuz, son. Güzel. İyi misin? İstedim. Ellerini dışarı doğru ver ama aynı zamanda ayak ucuna çık. Hadi bakalım. on iki tekrar. Evet. Göğüs kafesini açabildiğin kadar öne, öne aç ve getir. Evet. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Elim burada. Senden istediğim çene yukarıda. Geriye doğru atabildiğin kadar at kolları daire şeklinde. bir, iki, şu karnın gerilsin. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki yapalım. on, on bir, son. Güzel. Elim burada. Senden ricam çapraza çıkıyorsun. bir, iki, üç, on tekrar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer tarafta yaptın mı?
Hayır, yapmadım.
Ha, o zaman başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, güzel, sekiz, dokuz, on. Bir hareketimiz daha kaldı. Bitiyor. Elim burada. Senden ricam bak. Yavaş yavaş yukarı şey öne aşağıya doğru eğiliyorsun ve yukarıda şunu çekiyorsun ve nefes ver. Bak şu çapraz. Hadi bakalım. Evet. Dirsek biraz daha yukarı. Evet. üç, dört, on iki tekrar yapalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, mükemmel, bravo. on, devam. on bir, son. Senin geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Gayet iyi.